Merhaba çocuklar, ben Bahar öğretmen. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için dikkat oyunu hazırladım. Bu oyun aynı zamanda el-göz koordinasyonunuzu da destekleyecek. Etkinliğimiz için malzemelerimizi sayalım isterseniz. Renkli pipetlerimiz, tabak içinde kesilmiş renkli pipetlerimiz, çöp şişlerimiz ve bir adet süngerimiz. Hazırsanız başlayabiliriz. İlk öncelikle çöp şişlerimizi süngerimize bu şekilde batırıyoruz. Evet. Evet. Batırmaya devam ediyorum. İstediğiniz sayı kadar batırabilirsiniz. Ben 4 tane batırmak istedim. Daha sonra renkli pipetlerimizi çöp şişlerimize takıyorum. Renk renk takıyorum. Siz de tek renk takabilirsiniz isterseniz. Ben renk renk takmak istedim. Evet, sarı, pembe, beyaz, evet, sarı, pembe, beyaz, yeşil. Benim en sevdiğim renk sarı. Sizinkisi nedir çocuklar? Sizin en sevdiğiniz renk nedir? Ben bu çöp şişe sarı takmak istiyorum.